Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fakir ve artık geri döndüm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yanımda iki kişi var. Birisi abim, birisi de benim en yakın arkadaşım Çılgın. Bugün sizlere abim ve Çılgın'la beraber gülmeme challenge videosu çekeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok böyle videolar istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet, videoyu çektik, YouTube'a yükledik. Ve bayağı bir izlendi ya. Şuna baksana. Daha bir saat bile olmadı, ne kadar çok izlendi. Görüyorsunuz değil mi? Takipçilerimiz çok sevdi videoyu. Umarım güzel bir para kazanabiliriz buradan. Ve büyücüye olan borcumuzu öderiz. Ondan sonra da bilgisayar borcunu öderiz. Ve tüm borçlarımız biter. Ondan sonra kazandığımız paralar da bizim olur. Nasıl fikir?
Aynen öyle kardeşim. Bu YouTube sayesinde zengin olabiliriz. Bunu düşünmemiz çok iyi oldu.
Evet fakir, zengin doğru söylüyor. YouTube sayesinde zengin olabiliriz. Aynen öyle. Bundan sonra her gün video atacağım ve daha çok para kazanacağım. Göreceksiniz. Yani beraber kazanacağız. Bundan sonra benim YouTube kanalım sizin YouTube kanalınız. Ortağız bundan sonra. Anladınız mı beni? Anladık fakir.
Anladık fakir.